Böyle koşarak. Böyle böyle vuracağım bunları. Alttan küfür edecekler. Böyle yapacağım. Bu lazım yani bunlara, yoksa yani illa böyle turboya bağlı diyorlar bana.
Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen sene bu kartları dağıtmıştılar. Site üzerinden alabiliyorduk. Bu sene de vitrine koymuşlar. Renk Şenliği adlı bir koleksiyon olarak. Bunlar zaten geçen sene aldığım için bende var. Hep bu yeni eklenen bu var. Nane kartı. Bir de şöyle bir anahtarlık var. 2022 Renk Şenliği Uğuru. Bunları alacağız bugün. Tabi kaç VP? 0 VP. Yani bedava. Hop. Hoppa, çok güzel. Hemen bir oyun atalım. Hatta ben nane kartını takayım. Nane yemeyelim ama. Hemen başlayalım oyuna. Oradan devam edelim.
Anı.
Evet, devam edelim kaldığımız yerden, oyundan. Oni'yi taktım. Oni ile oynayalım bakalım bu oyunumuzda da. Çocuğum, yapma öyle şeyler. Bu arada bu map'te de çok iyi gider Phantom.
Ezip geçiyor.
Isınmada çok iyi vuruyoruz ama oyunda böyle bir tık yalpalanıyoruz. Niye öyle oluyor? Psikolojik galiba. Neyse.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Savaş. Hızlı ol. Bay bay. Ense.
Ha, nereye nereye? Dümbük.
Eğlence bitti.
Allah Allah. Şu operatör alanları var ya harbiden. Ne diyeyim yani, götünün dibindeyim adamın, hala operatörle vurmaya çalışıyor. Biri arkadan yer. Vurur. Neyse şöyle güzel güzel bir yere attı sonunda. Bak en güzel yer burası. 10 numara yer. Bir şuraya git, bir buraya git, tamam. Bir şu maymunu vur, değil mi? Bir şu armutu vur. Oğlum gelsene şuraya. Bu şu gorili vur. Derken. Ama onlar da bizi vuruyor. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Katılmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de yorumlar kısmında şeyi yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ezip geçiyor.
Böyle ne tarz içerikler gelsin türünde.
Şifacı indi.
Bu arada da like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Şu adamı almasak olmazdı. Enti dur dur. Biraz da canlanmamız lazım. Eşek ya. Harbiden eşek. Anla ki. Onu boşver. Bu maymun.
Abi ya arkaya mı bakayım, öne mi bakayım? Ah be, 93. Oğlum killerimiz sürekli niye böyle çalınıyor? 18'de kaldık.
Göze gel.
Oğlum bir salla canı alalım be. Niye vurmadı beni, görmedi galiba. Oğlum adamlar ön öne. Adamın önünde vurmuyor. Ama bana oradan tak diye Şerif'le tek atmayı biliyor. Ah oğlum 140 ya şu 10. 10 can bıraka bıraka zaten. Oğlum kaçma ya. Neyse biz şu elemanı alalım.
Göze gel. 10 öldürme kaldı.
Al. Sana bu lazım. Maymun herif.
5 öldürme kaldı.
Böyle koşarak. Böyle böyle vuracağım bunları. Alttan küfür edecekler.
3. 1 öldürme kaldı.
Böyle yapacağım. Bu lazım yani bunlara, yoksa olmaz.
Ezip geçiyor.
Yani illa böyle turboya bağla diyorlar bana. 31 vurduk bu arada. Mükemmel rakam derken bozduk bunu rakamı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.